Seni neden unutamadım biliyor musun? Çünkü senden sonra gelen herkes senden çok sonra geliyordu. Yerine koymak istediğim hiç kimse sen olmayı başaramıyordu. Sevemiyordum senin gibi, dokunamıyordum. Benden bir parçaymış gibi hissedemiyordum hiç kimseyi. Sen, sen aşk yanımdan sakat bıraktın beni. Hayatımızdan sayısız kişiler gelecek geçecek belki de. Belki de sayısız seni seviyorum diyeceğiz. Başka başka insanlara. Sayısız defa öpüşeceğiz farklı dudaklarla. Sayısız gecelerde birbirimizin adını sayıklayacağız başka birilerinin koynunda. Çok sevdiğimizden unutamayacağız birbirimizi. Çok sevdiğimizden ayrılmış olacağız zaten. Anlatacak kimsemiz olmayacak. Anlamalarını zaten hiç beklemeden susacağız. Hatırlayacağız birbirimizi. Birbirimizden hiç haberimiz olmadan. Çünkü biz çok yarım kaldık birbirimize. Gücüm yetseydi eğer, elini bırakmayan şu elimi dirseğime kadar kalbime sokup söküp atardım seni. Ya da imkanım olsaydı, senin defalarca girdiğin gibi kendi aklıma girip kovardım seni beynimden. Çekip çıkarmak istiyorum kendimi senden. Nefret etmek ya da hiç hatırlamamak bile hatta. Ama elimde değil işte, yapamıyorum. Seviyorum ve unutamıyorum. Ben kelimelerin kifayetsiz kaldığı o yerdeyim. Anlatılmayacak kadar büyük bir boşluktan düşüyorum hala. Sonu gelsin istiyorum artık bu derin acının ve çakılayım istiyorum dünyanın bütün gerçeklerinin göğsüne. Anlamak, anlamak istemediğim her yalanın katı yüzüyle yüzleşmek istiyorum. Kabullenmek istiyorum bütün olasılıksızlıkları.
Ve bir daha gelmeyecek deyip sıyrılmak istiyorum hayalinden. Sıkıca sarılıp kendime ağlamak istiyorum hıçkıra hıçkıra. İsyan etmeden, küfretmeden, seve seve kurtulmak istiyorum senden. İnan sana kızgın değilim, kırgın da. Bitmesi gerekiyormuş ve bitti. Hepsi bu. Üzülmedim değil ama. Hala canım nasıl yanıyor bilemezsin. Biliyorum ki böylesine derin bir acının nedeni tarifsiz bir mutluluğun bitmesiydi. Yaptığın her şeye rağmen hayatıma uğradığın için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.